Merhaba sevgili öğrenciler. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin İletişime Giriş dersiyle yine sizlerleyiz. Bu ünitemizin konu başlığı iletişim kavramı ve süreci. Bu bölümde öncelikle iletişimin pek çok açıdan tanımlanabilecek kavramsal boyutuna çeşitli tanımlar üzerinden değinip ardından iletişim sürecinin temel öğelerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, iletişim olgusunu yaşamın her alanında ve her aşamasında görmek mümkündür. İletişim, toplumsal yaşam içinde bulunan insanların birbirleriyle olan ilişki ve etkileşimde önemli bir rol oynamaktadır. İnsanın yaşadığı toplumun bir üyesi olması, duygu ve düşüncelerini çevresiyle paylaşımı, iletişimi gerektirmektedir. Bu nedenle iletişim toplumsal yaşamın düzenlenmesinde ve oluşmasında önemli bir işlev görmektedir. İletişim, değişik ortamlarda, değişik amaçlarla meydana gelen bir mesaj aktarım sürecidir. Belirli bir ortamda iletişimin gerçekleşebilmesi için bazı öğelere ihtiyaç vardır. Öncelikle mesajı gönderen ya da başlatan vericiye, mesajın hedefi olan alıcıya, aktarılan mesaja, mesajı ileten araca ve mesajı alıcı tarafından alınıp alınmadığının ölçümlemesi olan geri beslemeye ihtiyaç vardır. İletişim, Latince kökenli communication sözcüğünün karşılığıdır. Birbirlerine ortamlarındaki nesneler, olaylar, olgularla ilgili değişimleri haber veren, bunlara ilişkin bilgileri aktaran, aynı olgular, nesneler, sorunlar karşısında benzer yaşam deneyimlerinden kaynaklanan benzer duygular taşıyıp bunları ifade eden insanların oluşturduğu topluluk ya da toplum yaşamı içinde gerçekleştirilen tutum, yargı, düşünce, duygu bildirişimlerine iletişim denmektedir. İnsan ister tek başına, ister toplumla birlikte olsun, yaşamın amaçlarına iletişim kurarak ulaşabilir. İnsanda iletişim kurma ihtiyacı, çevreyi etkileme isteğinden kaynaklanır. Bu nedenle iletişim ister bilgiyi yaymak, ister eğitmek, ister eğlendirmek ya da yalnızca anlatmak için olsun, asli amaç bilgi verme ve karşıdakini etkilemektir. İletişim, iletilerin vericilerini ve alıcılarını zaman ve mekan içinde birleştiren bir etkinliktir. Sadece bir süreçten ibaret değildir. Sürece vurgu yapıldığı zaman daha çok iki taraflı iletişim, yani kişiler arası iletişim öne çıkmaktadır. Bireylerin iletişim ediminde bulunurken kullandıkları ya da farkında olmadan bir ortak dil gibi referansta bulundukları gazete, dergi, radyo, televizyon, sinema gibi kitlesel mesaj dolaşımını sağlayan araçlardan, yani endüstriyel ve toplumsal bir bağlamdan söz ettiğimiz zaman kitle iletişim alanına gireriz. Günümüzde kişiler arası ve kitle iletişimi beraber düşünülmesi gereken toplumsal gerçekliğe işaret etmektedir.
İletişim süreci, mesajı kodlayan ve dağıtan bilgi kaynağı ile başlamaktadır. Kodlanan mesajlar daha sonra aktarma aracı yoluyla dolaşıma sokulmaktadır. Bu araçlar yüz yüze iletişim kanalları, gazete ve dergi gibi yazılı araçlar, radyo, televizyon, internet gibi elektronik araçlar olabilmektedir. Aracın karakteristiği mesajın yorumuyla birlikte bilginin nasıl işleneceğini de etkilemektedir. Bir başka aşamada kaynak tarafından kodlanıp dolaşıma sokulan mesaj, kod çözen ve yorumlayan izleyici üyeleri tarafından alınmaktadır. Burada hedef kitlenin kişiliği, zekası, konuya ilgi düzeyi gibi karakteristiklerini, onun mesajın kodunu nasıl çözdüğünü ve iletiye nasıl tepki verdiğini belirlemektedir. Sonuç olarak tüm bu süreç, değişik türdeki uyarıcıların bireylerin dikkatini dağıtmak, onların ruh hallerini etkilemek ve mesajların aktarılmasında gürültü çıkarmak yoluyla nasıl engellendiğini ortaya koymaktadır. Yukarıda kısaca özetlemeye çalıştığımız iletişim sürecinin daha iyi anlaşılması açısından bundan sonraki kısımda süreçte yer alan unsurlar tek tek ele alınıp detaylı bilgi verilecektir. Sevgili öğrenciler, iletişim sürecinde kaynak, iletişimin konusunu ya doğrudan doğruya oluşturan ya da başkalarınca oluşturulmuş konuyu, düşünceleri, görüşleri düzenleyen ve hedef kitleye gönderen kişi, kişiler veya kuruluşlardır. Kaynak, sadece iletişim sürecinin önemli bir öğesi olmakla kalmayıp, mesajın algılanması üzerinde de önemli bir role sahiptir. Kaynak durumundaki kişinin, kurum ya da hedef konumundaki kitleye oranla olaylar arasındaki ilişkileri çabuk kavrayabilmesi, isabetli kararlar alabilmesi, duygu ve düşüncelerini akıcı bir üslupla etkili bir şekilde ifade edebilme yeteneğine sahip olması gerekmektedir. İletişim kaynağının saygınlığın ötesinde aynı zamanda güvenilir olması da gerekmektedir. Burada kastedilmek istenen dinleyicinin kaynağın amacı konusundaki görüşüdür. Yani güvenilirlik alıcının kaynağı dürüst ya da inanılır olarak algıladığı seviyedir. Bunların yanında sosyal statü, dürüstlük ve samimiyet gibi unsurlar da kaynağın güvenilirliği noktasında üzerinde durulması gereken özelliklerdir. Ayrıca yaş, cinsiyet, din, eğitim, ekonomik düzey gibi sosyodemografik nitelikler de iletişim süreci üzerinde durulması gereken kaynak özellikleridir. İyi bir iletişim için kaynağın taşıması gereken özellikler şöyledir. Kaynak bilgili olmalıdır. Kaynak kodlama özelliğine sahip olmalıdır. Kaynak rolüne uygun davranmalıdır. Kaynak tanınmalıdır. Kaynak doğru dili kullanmalıdır. İletişim sürecinin bir diğer öğesi de mesajdır. Mesaj, hedef kitle için bir uyarıcı olarak işlev gören sinyal ya da sinyaller birleşimi ve iletişim sürecinde aktarılan şeylerin bütünüdür. Mesajlar sözlü olabileceği gibi sözsüz de olabilir. Burada odaklanılması gereken temel nokta alıcı ve vericinin mesaj üzerinde uzlaşması ve mesajın her iki taraf açısından da net ve anlaşılır olmasıdır. Mesajın etkin iletişimi sağlayabilmesi, başka bir deyimle hedefin olumlu geri bildirimde bulunmasını sağlayabilmesi açısından taşıması gereken bazı şartlar vardır.
Buna göre mesajlar hedefin bilgi, düşünce ve deneyimlerine, hedefin tutum, inanç ve değer yargılarına, hedefin ihtiyaç, istek ve amaçlarına, hedefin ilgi alanlarına, hedefin toplum içindeki rollerine ve konumuna uygun olursa hedeflenen amaca ulaşabilir. Mesaj sözlü ya da sözsüz olabilir. Mesaj açık olmalıdır. Mesaj doğru zamanda iletilmelidir. Mesaj uygun kanalı izlemelidir. Mesaj kaynak ve alıcı arasında kalmalıdır. Kaynak tarafından kodlanarak gönderilen ve hedef kitle tarafından algılanarak anlamlandırılan mesaj sonucunda alıcının bilgi düzeyi, tutum ve davranışlarında ortaya çıkan değişme ve gelişmeler iletişimin etkisi olarak değerlendirilmektedir. İletişim sürecinde etkili bir faktör olan kodlama ise kaynak tarafından iletinin sinyal haline getirilmesi işlemini ifade etmektedir. Yani kodlama, bilginin, düşüncenin, duygunun iletime uygun hazır bir mesaj biçimine dönüştürülmesidir. Kodlama, bir mesajın iletişim kanallarının özelliklerine uygun olacak şekilde bir simgeleştirme sistemi aracılığıyla fiziksel olarak iletebilecek veya taşınabilecek bir biçime çevrilmesidir. Basit bir el hareketinden karmaşık matematik formülüne kadar çok geniş bir alanı kapsayabilir. Kodlama, simgelerin anlama dönüştürülmesi sürecidir. İletişimin etkinliği, mesajın alıcıya ulaşmasına değil, istenen biçimde ulaşmasına veya onda bir davranış değişikliği ortaya çıkarmasına bağlıdır. Kaynağın aktardığı bilginin alıcıya istenen biçimde ulaşması ve beklenen davranışın ortaya çıkması, mesajın doğru kodlanmasına ve yine kodunun doğru açıklanmasına bağlıdır. Mesajın kodlanması sonucu oluşan mesajların içerdiği bilgilerin, fikirlerin ve duyguların, tutum ve değerlerin, başka bir ifadeyle alınan mesajların taşıdığı anlamların, hedef kitle tarafından algılanarak zihinde anlaşılır bir hale getirilme süreci olan kod açma, hedef kitlelerin kendi bilgi birikimleri ve tecrübeleri sayesinde çözümlemelerini ifade eder. Kodlama ve kod açımı farklı kültürel toplumsal kodlara göre gerçekleştiğinde mesajın amaçlanan anlamıyla mesajdan hedef kişi veya kitlelerin çıkardığı anlam farklı olacaktır. Görüldüğü gibi iletişimin başarılı gerçekleşmesinde kod açımı ve algılama önemli rol oynamaktadır. Sevgili öğrenciler, iletişim kavramlarından biri olan kanal, kaynak ve hedef kitle arasında yer alan simge ya da sembollere dönüşmüş iletinin akışını sağlayan yol geçit olarak tanımlanabilir. İster yüz yüze, isterse kitle iletişimde olsun, kaynağın oluşturduğu iletinin alıcıya ulaşması için başka deyişle iletiyi kaynaktan alıp paylaşması, istenene iletilebilmek için mutlaka bir kanala ihtiyaç duyulmaktadır. Kanal, mesajın göndericiden alıcıya aktarıldığı yoldur veya mesajın göndericiden alıcıya iletildiği araçlardır.
İletişim kanallarını genel olarak kişiler arası ve kitle iletişim kanalları olmak üzere iki başlık altında sınıflandırmak mümkündür. Kişiler arası iletişim kanalları, kaynak ile alıcının yüz yüze gelmesi durumunda, örneğin söz, yazı, resim, fotoğraf ya da hareket bağlamında gerçekleşir. Kitle iletişim kanalları ise kaynak tarafından kodlanan bir mesajın televizyon, radyo, gazete, film, video, internet gibi kitle iletişim araçlarıyla iletilmesi durumunda söz konusudur. Günümüzde özellikle bilgi ve iletişim teknolojisi alanında yaşanan gelişmeler, iletişim kanallarının hem yapısını hem de etkinliğini önemli ölçüde artırmıştır. Küresel iletişim ağları ile birbirine bağlı olan milyonlarca bilgisayar, insanlara ve örgütlere çok gelişmiş iletişim olanağı sunmaktadır. Elektronik iletişim türlerinden internet, e-mail ve özellikle örgütsel iletişimde yerel iletişim sağlayan intranet, bilgi işleyen örgütlerde önemli iletişim kanallarıdır. İletişim kavramlarından hedef kitle, mesajın ulaşmasını amaçlanan kişi ya da grup olarak ön plana çıkmaktadır. Mesajın ulaştığı insanlar dar bir bölgenin az sayıdaki insanı ile sınırlı olabileceği gibi çok geniş kitlelerde olabilmektedir. Hedef kitlenin dinleme, okuma, düşünme yeteneği yoksa ya da kısıtlıysa kaynağın gönderdiği iletilerin kod açımı da eksik yapılacaktır ya da hiç kod açımı gerçekleşmeyecektir. Yine hedef kitlenin sahip olduğu bilgi düzeyi de iletişimin sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesinde önemli bir faktör olarak görülmektedir. Çünkü hedef kitle kodu ya da mesajın içeriğini bilmezse mesajı anlaması mümkün olmayacaktır. Ayrıca psikolojik yapıdan kaynaklanan yeniliğe açık olma durumu iletişim sürecinde etkili olabilecek bir başka faktördür. Bilindiği gibi toplumdaki bazı insanlar diğerlerinden daha çok yeniliğe açıktır ve dolayısıyla bu kişilerin ikna edilmeleri daha kolay olacaktır. Etkin bir iletişim, hedef tarafından kodun alındığı, çözüldüğü ve kaynağın verdiği anlamlar verildiği zaman ortaya çıkar. Kaynak gibi alıcının da iletişim kurma yeteneği, iletişim becerisine, tutumuna, tecrübe ve bilgisine bağlıdır. Kodlanmış mesajı alan ve deşifre eden kişi alıcıdır. Alıcı mesajı taşıyan sembolleri algılayıp anlam vererek iletişim kurar ya da kendisi bir mesaj göndererek gönderici konumuna geçer. Etkin bir iletişim için alıcının iyi ve aktif bir dinleyici olması gerekir. Aktif bir dinleyici olabilmek için alıcının sessiz olması, önyargıların etkisinden uzak olması, vericinin mesajlarını almaya istekli olması ve ona empati göstermesi gerekir. Etkin bir iletişim için alıcının taşıması gereken bazı özellikler vardır. Alıcı mesajı algılayabilmelidir. Alıcının iletişime arzulu olması gerekir. Alıcı bilgili olmalı ve bir geri besleme sistemine sahip olmalıdır. Alıcı seçici olmamalıdır. Alıcı bulunduğu düzleme uyabilmelidir. Alıcı kaynak olma özelliği taşımalıdır. Tüm bu özellikler göz önünde bulundurulduğunda verici ile alıcı arasındaki ilişkide mümkün olduğunca açık ve güvene dayalı bir iklimin olması daha etkin bir iletişim için zorunludur.
Arkadaşlar, iletişim sürecinde geri bildirim, kaynağın gönderdiği mesaja karşılık hedef kitlenin verdiği cevap şeklinde tanımlanmaktadır. Bir başka deyişle geri bildirim, iletiyi alan hedef kitlenin iletişim süreci ve koşullarına bu süreci koşullarıyla destekleyici, devam ettirici biçimde ya da karşı değişimi arayan bir şekilde karşılık vermesidir. Alıcı bir mesajın kodlarını çözdükten ve bu mesajı yorumladıktan sonra kaynak konumuna geçer. Yani artık kaynağın mesajını cevaplandırmak amacı vardır. Bu amaçla mesajı kodlayıp kanal vasıtasıyla geri bildirimde bulunur. Geri bildirim nedeniyle alıcı kaynak durumuna geçer. Geri bildirim olmadığı bir iletişim tek yönlü iletişim iken geri bildirimin olduğu bir iletişim çift yönlü bir iletişimdir. Geri bildirim bir tür kontrol mekanizmasıdır ve iletişim sürecini etkinleştirir. Etkin bir geri bildirim kaynağın amacına ulaşmasını sağlayacak kadar açık ve seçiktir. Yapıcıdır ve davranış üzerinde durur. Etkin olmayan geri bildirim ise mesajın anlamını özel olarak içermez ve geneldir. Mesajın anlamı ile doğrudan ilgisi yoktur. Zamanlama itibariyle hatalıdır. Anlaşılmayacak kadar karmaşıktır. Spekülasyonlara dayalıdır. Veri ve bilgi içermez, yorum ağırlıklıdır. Son olarak ele alacağımız iletişim sürecinin öğesi gürültüdür. En basit ifadesiyle gürültü, iletişim sürecinde değiş tokuş edilen mesajların kaynak ve hedef kitle arasında öngörülmemiş, istenmeyen ve iletişimin aksamasına ya da tümüyle engellenmesine neden olan öğelerdir. Son olarak ele alacağımız iletişim sürecinin öğesi gürültüdür. En basit ifadesiyle gürültü, iletişim sürecinde değiş tokuş edilen mesajlarda kaynak ve hedef kitle tarafından öngörülmemiş, istenmeyen ve iletişimin aksamasına ya da tümüyle engellenmesine neden olan öğelerdir. Gürültü, süreci olumsuz yönde etkileyen, içten gelen anlamaya dayalı ve zihinsel bir direnme, ön yargı, öfke, ilginin dağılması şeklinde olabileceği gibi dışarıdan gelen fiziksel nedenlere bağlı bir engelleme şeklinde de olabilir. Yani gürültü, kaynağın isteği dışında aktarıcı sinyal ile alıcı sinyal arasındaki farklılıktır. Bu sesin bozulması, telefon kablosundaki hışırtı, radyo sinyalindeki parazit ya da televizyon ekranındaki karlanma olabilir. İletişimin başarısı mesajın tam olarak alınmasıyla, yani kaynağın ulaştırmak istediği anlam içerisinde algılanmasıyla mümkün olabilmektedir. Bu anlamda iletişim kaynağı eğer bir şeyi kodlamak veya anlamaktan yoksun ise gürültüye neden olabilir. Bir başka anlatımla eğer anlam yeterli sembollerle açıklanamıyorsa kodlama sürecinde gürültü meydana gelebilmektedir. Gürültü iletişimin her aşamasında görülebilir. Burada önemli olan mevcut gürültü boyutlarının iletişimi engellemeyecek bir ölçüde olup olmadığıdır. Örneğin ders çalışan iki arkadaş için çalınan radyodan duyulan bir müzik, iletişimi engelleyen bir gürültü olarak değerlendirilebilir. Ama bazen bu durum gürültü olarak kabul edilmeyebilir.
Ders çalışma sürecinde öğrenen kişiler için radyodan duyulan müzik kimi zaman bir gürültü kaynağı olarak algılanmayabilir. Özellikle kişiler arası iletişimde meydana gelen aksaklıklarda psikolojik gürültünün payı büyüktür. Kişi belirli konularda ön yargılı olabilir ve bu ön yargısından ötürü belirli konularda gönderilen mesajları yorumlarken anlam içeriğini farklı yönlere saptırabilir. Sevgili öğrenciler, iletişimin pek çok açıdan tanımlanan kavramsal boyutuna çeşitli tanımlar üzerinden değindiğimiz ve ardından iletişim sürecinin temel öğelerini incelediğimiz dersimizin sonuna geldik. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum.